Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'ta merhaba arkadaşlar. Bu arada özürlüsü olan yapacağım. YouTube'da da paylaşmayı uzun olarak düşünüyorum. Uzun olarak düşündüğüm için böyle konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar ki hemen içeriğimi size söylüyorum. İçeriğim duygu sömürüsü yapıyorum. İnsanlara kimsenin olmadığını söylüyoruz. Bizi kimsenin beğenmediğini söylüyorum. Yalandan bir ağlama numarası yapıyoruz. Ve son dakika yayınlarda pusu yapıyoruz. Normalde yayınlarda ilk başta kimse tıklamıyor. Son dakika tıklıyor ve tıkladığında ise 50 kişi bir anda tıkladığında 1500 beğeni sayısı oluyor. Peak Match diye bir şey var TikTok'ta, biliyorsunuzdur. Yani herkes biliyordur TikTok kullanan. PK atınca PK'da kazanan veya kaybeden oluyor ve ben kaybettiğim için üzülüyor gibi yapacağım. Karşı tarafı da bir yandan ezikliyor gibi yapacağım. Bak parantez içinde söylüyorum. Algı şey yapmak için normalde asla böyle ezikleme vesaire seven birisi olmadığım için hani şey için video gereği bak parantez içinde. Normalde asla birisini eziklemeyi falan, adamı sürekli zorbalayacağım. Psikolojik baskı yapacağım. Psikolojik baskıya ne deniyordu? Bir adı vardı onun. Bak üniversitede görmüştüm. Üniversiteyi bitirdim. Görmüştüm ama unuttum. Neyse veya kelam. Devam ediyorum. Şimdi şöyle adamı ezikleyeceğiz. Zorbalayacağız. Bak video gereği. Bak tekrar söylüyorum. Parantez içinde video gereği ezikleyeceğiz. Zorbalayacağız. Ayrı zamanda duygu sömürüsü yapacağız. Aynı zamanda son dakika pusumuzu yapıp adamın bizi yendiğini gibi gösteriyorken başlarda sonra biz yeneceğiz ve son anda duygu sömürüsünü bırakıp güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde videomuzu başlatıyoruz. Videomuzdayız zaten. Girişimizi yaptık. Hazırsanız başlatıyorum. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam son dakika kala tıklayalım. Bak ekrana son dakika kala tıklayalım. Lütfen ilk başta çift tıklamayalım. Evet, hazırsanız şanslı kişi kimmiş bakalım. İlk başta tıklamayalım arkadaşlar. Lütfen lütfen rica ediyorum bak. Evet. Selamun aleyküm.
Aleyküm salam.
Nerelisiniz?
Azərbaycan.
PK atabilir miyiz?
Atam.
Sen ünlü müsün?
Yox. Müsəlmanıq.
Sen ünlüsün bence. Baksana. Ben bilgisayardan tıkladım ekrana 6 kişi. Ben yoksa beni kimse beğenmiyor ya. Ben istiyorum ki beni beğensinler. Beni kimse beğenmiyor. Beni beğenmiyorlar. Bak ben bilgisayardan tıklıyorum, 12 kişi yaptım. Yoksa olmuyor. Beni kimse beğenmiyor. Baksan sen sıfırsın ama benden öndesin.
Yok mu sen? Seni beğenen yok mu?
Ne diyorsun kardeşim?
Seni beğenen yok mu?
Bizi Allah beğensin yeter bize. Elhamdülillah.
Benden sana. Baksana sen 6 kişi beğeniyor. Sen ünlüsün. Ben ünlü değilim. Beni kimse beğenmiyor ya. Burada ben ünlü olamıyorum. Beni kimse beğenmiyor. Sen 6 kişi beğendi. Benden öndesin. Ama sen konuşmuyorsun.
Sen şimdi kendi aleminde benimle dalga geçiyorsun ha?
Bak sen. Ya seni 9 kişi beğendi. Beni beğenmiyorlar ya. Sen ünlüsün. Beni kandırıyorsun. Beni kimse beğenmiyor. Ben bilgisayardan tıkladım böyle tık tık ekrana 18 kişi oldu.
Subhanallah, bu kimdi ya?
Ben ağlıyorum işte. Beni beğenmiyorlar. Ben ağlıyorum.
Ağlama brat, ağlama.
Ama ben beğenmiyorlar. Ben ünlü olan. Baksan sen ünlüsün.
Ha, yaxşı da sakit dur da 5 dəqiqə.
Ya sen ünlüsün. Bak seni beğenmiş 12 kişi.
Ya.
Beni beğenmiyor. Ben bilgisayardan tıklıyorum. Beni beğenmiş gibi gösteriyorum kendimi herkese. 18 yaptım. Yoksa beni beğenmiyor kimse.
Tamam, sakit dur, tamam.
Tamam sakinim. Sen ünlü müsün?
Yok.
Niye değilsin? Ben ünlü olur muyum?
Lazım değil ona göre.
Ben ünlü olur. Ben ünlü olur muyum?
Ağlasan belə olacaqsan ha.
Ben ünlü olmak istiyorum ama olamıyorum. Beni beğenmiyor. Seni bak 12 kişi beğenmiş seni. Beni beğenmiyorlar. Ben istiyorum. Bak ben bilgisayardan tıkladım. Bu 22 kişi ben bilgisayar kendim tıkladım böyle.
Kaç yaşındasın?
Beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Yaşın kaç?
Beni dinle. Ben 22 kişi 22 kişi çift tıkladım kendim yaptım.
Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Beni dinle.
Yaşın kaç?
Beni dinleyeceksin.
Ha, sakit dur hə.
Tamam beni dinle. Ben 22 Beni dinle.
Başın getməsin anana.
Dinliyorsun.
Yox.
Ağlarım ben o zaman beni dinlemiyor bu. <laughs>
Anan
Lan oğlum küfür etme. Neyse sansür. Beni beğenmiyor.
kardeşim, bize beğeni lazım değil. Biz döyüşçüyüz.
Neyse burayı tam. Abi ben beğenmiyorlar işte.
Ne biçimli kardeşim sen?
Ben kaç yaşındayım? Sence?
15 olabilir.
15 değilim ben.
Aşağıdır.
Yok. Daha yukarı. O zaman akılsızsın kusura bakma.
Ben sana söyledim.
Sen konuşmakta zorluk mu çekiyorsun?
Türkçe biraz.
Ya şimdi izin almamız lazım. O yüzden şey yapmıyorum. Fazla zorbalamıyorum izin alacağımız için. Arkadaşlar şimdi beni baksana, ben kendim yaptım bunu böyle. Kimse beğenmiyor yoksa beni.
Senin taraftakiler benim tarafa mı geçti?
Yok.
Vay. Sen
Bir sonraki videoda öyle yapalım. İyi fikir. Bak öyle yapalım. Tamam. Bir sonrakinde öyle yapacağız. Ben böyle, yoksa ben ünlü olmak istiyorum ama kimse beğenmiyor. Tıklayın arkadaşlar, tıklayın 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 tıklayın, çabuk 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 çabuk. <laughs> İstediğim olmadı ya. O zaman şöyle son bir dakika kala tıklayın diyeyim. Abi ben bir video çekiyorum da. O yüzden seni paylaşma iznin var mı acaba?
YouTube'a mı? Nerede? YouTube'da mı?
YouTube'da, TikTok'ta paylaşabilir miyim?
Problem yok.
Harbi mi?
Ha.
Teşekkür ederim. İstediğim olmadı bak.
Ama dikkatli ol sen.
No, değil de her neyse. Sen beni bir dinler misin?
Ya.
Şimdi ben şöyle bir içerik çekiyorum. Duygu sömürüsü yapıp yani kimsenin beğenmediğini falan söylüyorum. Çocuk taklidi yapıyorum işte, ağlamış gibi falan yapıyorum. 3 kişi falan beğeniyor. Senin 9 kişi. 9 kişi de bizden gelmişti sana. Onlara tıklatıyorum.
Yok, ben bildim zaten. Bende Türk takipçiler yok.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki videoda da aynı bu şekilde yapalım. Karşıya gidelim önce. Beğeni basalım ama sadece 3 kişi gitsin bassın. Sonra bizimkiler bassın bassın. Son dakika bizde 50 kişi vardı. 50 kişi çift tıklayacak ve 1500 beğeni olacaktık burada. Ve güzel bir video çıkaracaktım. İstediğimiz olmadı ama eğlenmeye çalıştık. Umarım eğlenmişizdir. Umarım sizler de eğlenebilmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki içeriğimizin devamı için daha iyi yerlere gelmemiz için kanalımın adı TikTok profilimin küçük bir kenarında bulabilirsin.
Hangi kanal? Kanalın adını söyle.
Videoları paylaşacağım yer orası. TikTok'tan da takip edersen çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle yani. Anladın? Pusu yapacaktık yani. Kısaca öyle özetleyeyim.
Yaxşı kardeşim, sen kendine bir iş bul, mən getdim.
<laughs> Tamam hadi ya. Lan oğlum dur lan, lan oğlum lan.